Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'unun Peygamber Efendimiz'den rivayetine göre aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Lem yetekellem fil mehdi illa selâsetun. Efendimiz Aleyhisselam beşikte sadece üç çocuk, üç kişi konuştu. Bunları sayıyor Efendimiz Aleyhisselam: İsa ibn Meryem ve sahibu Cüreycin ve kâne Cüreycun raculen abiden fettehâze sevma'aten fekâne fîhâ fe'etethu ummuhu ve huve yusalli fekâlet ya Cüreyc fekâle ya Rab ummi ve salati فأقبل على صلاتي فانصرفت فلما كان من الغد أتته وهو يصلي فقالت يا جريج فقال أي ربي أمي وصلاتي فأقبل على صلاتي. Beşikte sadece üç çocuk konuştu. Bunlardan biri Meryem oğlu İsa. Biliyorsun İsa Aleyhisselam beşikte daha anne kucağındayken konuşmuştu. Kur'an-ı Kerim'le bu sabit. Diğeri Cüreyç ile macerası olan çocuktur. Cüreyç ibadete düşkün bir kimseydi. Bir mabede yerleşip, yani bir kulübesi vardı ibadet için. Orada ibadet etmeye başladı. Bir gün annesi geldi. Cüreyç diye seslendi. Cüreyç kendi kendine, Ya Rabbi, anneme cevap mı versem yoksa namazıma devam mı etsem diye söylendi kendi kendine. İçinden geçirdi yani. Sonra namazına devam etti. Annesi de dönüp gitti. Ertesi gün annesi yine Cüreyç namaz kılarken geldi ve Cüreyç diye seslendi. Cüreyç yine kendi kendine, Rabbim dedi, anneme mi cevap vermeliyim yoksa namazıma mı devam etmeliyim diye söylendi. Sonra namazına devam etti. Bir gün sonra annesi yine Cüreyç namaz kılarken ve geldi, Cüreyç'e seslendi. Üçüncü gün <clears throat> فَلَمَّا كَانَ مِنَ الْغَدِ أَتَتْهُ وَهُوَ يُصَلِّي فَقَالَتْ يَا جُرَيْجِ فَقَالَ أَيْ رَبِّي أُمِّي وَصَلَاتِي فَأَقْبَلَ عَلَى صَلَاتِي فَقَالَتْ اللهم لا تمته حتى ينظر إلى وجوه المومسات. فتذاكر بنو إسرائيل جريجا وعبادته، وكانت امرأة بغي يتمثل بحسنها، فقالت إن شئتم لأفتننه، فتعرضت له فلم يلتفت إليها، فأتت راعيا كان يأوي إلى صومعته فأمكنته من نفسها فوقع عليها فحملت.
Diğer gün olunca ya da başka bir gün yine annesi gelip Cüreyç diye seslendi. Cüreyç içinden Rabbim dedi. Anneme cevap mı versem yoksa namazıma devam mı etsem diye söylendi. Sonra da namazına devam etti. Bunun üzerine annesi Allah'ım fahişelerin yüzüne bakmaktan onun canını, yüzüne bakmadan onun canını alma diye beddua etti. Yani o fahişelerin yüzünü görmeden onun canını alma diye beddua etti. Bir gün İsrailoğulları Cüreyç ve ibadete düşkünlüğü hakkında konuşuyorlardı. Güzelliğiyle meşhur bir fahişe de oradaydı. Eğer isterseniz ben onu baştan çıkarabilirim dedi. Vakit kaybetmeden Cüreyc'in yanına gitti. Fakat Cüreyç onun yüzüne bile bakmadı. Cüreyc'in ibadethanesinde yatıp kalkan bir çoban vardı. Kadın onunla ilişki kurarak çobandan hamile kaldı. فَلَمَّا وَلَدَتْ قَالَتْ هُوَ مِنْ جُرَيْجٍ فَأَتَوْهُ فَاسْتَنْزَلُوهُ وَهَدَمُوا صَوْمَعَتَهُ وَجَعَلُوا يَضْرِبُونَهُ فَقَالَ مَا شَأْنُكُمْ قَالُوا زَنَيْتَ بِهَذِهِ الْبَغِيِّ فَوَلَدَتْ مِنْكَ قَالَ أَيْنَ الصَّبِيُّ فَجَاءُوا بِهِ فَقَالَ دَعُونِي حَتَّى أُصَلِّ فَصَلَّى فَلَمَّا انصَرَفَ أَتَى الصَّبِيَّ فَطَعَنَ فِي بَطْنِهِ وَقَالَ يَا غُلَامُ مَنْ أَبُوكَ؟ قَالَ فُلَانُ الرَّاعِي. فَأَقْبَلُوا عَلَى جُرَيْجٍ يُقَبِّلُونَهُ وَيَتَمَسَّحُونَ بِهِ وَقَالُوا نَبْنِي لَكَ صَوْمَعَتَكَ مِنْ ذَهَبٍ قَالَ لَا. Kadın gelip Cüreyç'ten murad almak istedi. Fakat Cüreyç ona bakmayınca bu sefer kadın orada Cüreyc'in ibadethanesinde oraya sığınan bir çobana gelip onunla ilişkiye girdi ve ondan da bir çocuğa hamile kaldı. Çocuğunu dünyaya getirince kadın onun Cüreyç'ten olduğunu ileri sürdü. Halbuki Cüreyç ona iltifat etmemişti ama bir çobanla ilişkiye girmişti. Çocuğunu dünyaya getirince onun Cüreyç'ten olduğunu söyledi. Bunu duyan halk Cüreyc'in yanına gelerek onun ahşap yani alaşağı ettiler ve ibadethanesini yıkarak kendisini dövmeye başladılar. Cüreyç de niçin böyle davranıyorsunuz diye sorunca sen bu fahişeyle zina etmişsin ve senin çocuğunu doğurmuş dediler. Cüreyç dedi çocuk nerede diye sordu. Çocuğu alıp ona getirdiler. Cüreyç yakımı bırakın da namaz kılayım dedi.
Namazını kılıp bitirince çocuğun yanına geldi ve karnına dürttü. Söyle çocuk dedi. Baban kim diye sordu. Çocuk da babam dedi falan çobandır diye cevap verdi. Bunu gören halk Cüreyc'in ellerine kapanarak öpmeye ve ellerini onun vücuduna sürerek af dilemeye başladılar. Sana altın bir mabet yapacağız dediler. Çünkü ibadethanesini yıktılar ya. Yani sen nasıl bir adamsın? Hem ibadet ediyorsun hem de böyle bir şey yapmışsın. Ve yıktılar tekrardan, dediler ki altından yapalım bu sefer senin ibadethaneni. Cüreyç dedi ki hayır dedi. Eskiden olduğu gibi yine kerpiçten yapın dedi. قَالَ لَا أَعِيدُوهَا مِنْ طِينٍ كَمَا كَانَتْ فَفَعَلُوا. <coughs> Onlar da ona kerpiçten bir mabet yaptılar. Beşikte konuşan üçüncü şahsın macerası da şöyledir. Evet. وَبَيْنَ صَبِيٌّ يَرْضَعُ مِنْ أُمِّهِ فَمَرَّ رَجُلٌ رَاكِبٌ عَلَى دَابَةٍ فَارِهَةٍ وَشَارَةٍ حَسَنَةٍ فَقَالَتْ أُمُّهُ اللهم اجعل ابني مثل هذا فترك الثدي وأقبل إليه فنظر إليه فقال اللهم لا تجعلني مثله. Diyor ki üçüncü bir beşikte konuşan çocuk, çocuğun biri annesini emerken cins bir ata binmiş ve iyi giyinmiş yakışıklı bir adam oradan geçti. Onu gören anne, Allah'ım benim oğlumu da böyle yap diye dua etti. Emmeyi bırakan çocuk o adama bakarak Allah'ım beni onun gibi yapma dedi ve yine emmeye koyuldu. Yani çocuk süt emdiği yerde sütü bırakıyor ve o adama bakıyor, diyor ki Allah'ım beni bunun gibi yapma diyor ve tekrar süt emmeye devam ediyor. Diyor ki Allahümme la tec'alni mislehu thumme akbal ala yedeyh ala sedyihi fece'ale yarda'u fekeenni anzuru ila Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve huve yahki irda'ahu bi usbu'ihi es-sebbabet fi fih fece'ale yamussuha thumma qala ve merru bicariyetin ve hum yadribunha ve yekuluna zaneyti sarakti ve hiye tekulu hasbiyallah ve ni'mel vekil fekalet ummuh Allahümme la tec'al ibni mislaha fetereke ar-radâ'a ve nazara ileyha fekâle Allahümme ec'alni mislaha fehunâlike terâca'a el-hadîse.
Şimdi ilkinde dedi ki Allah'ım dedi benim bunun gibi yapma dedi. Böyle dua etti. Sonra emmeye de devam etti. Ebu Hureyre der ki çocuğun emmesini anlatırken Resulullah Aleyhisselam'ın şehadet parmağını ağzına alıp emişi hala gözümün önünde. Demek ki Efendimiz Aleyhisselam bu şekilde parmağını ağzına götürmüş ve o şekilde Aleyhisselam emmiş. Yani çocuğun da öyle emdiğini göstermiş. Resul-i Ekrem Efendimiz sözüne şöyle devam etti. Cariyenin birini zina ettin, hırsızlık yaptın diye döverek oradan geçirdiler. Cariye ise bana Allah'ım yeter, o ne güzel vekildir. Hasbiyallah ve ni'mel vekil diyor. Bunu gören anne de Allah'ım çocuğumu onun gibi yapma diye dua etti. Memeyi bırakan çocuk cariyeye baktı ve Allah'ım beni onun gibi yap dedi. Bunun üzerine anne ile çocuğu konuşmaya başladı. Anne baktı ki yani ben birine dua ediyorum. Allah'ım bunun gibi yap. Çocuk diyor ki yapma. Ben diğerine diyorum Allah'ım ben bunun gibi yapma diyorum çocuğumu. O diyor ki yok benim bunun gibi yap. Anne ile çocuk, o süt emen çocuk karşılıklı konuşmaya başladılar. Hadis şöyle devam ediyor. فقالت مر رجل حسن الهيئة فقلت اللهم اجعل ابني مثله فقلت اللهم لا تجعلني مثله ومروا بهذه الأمة وهم يضربونه ويقولون زنيت وسرقت زنيت سرقت فقلت اللهم لا تجعل ابني مثلها فقلت اللهم اجعلني مثلها قال إن ذلك الرجل جبارا فقلت اللهم لا تجعلني مثله وإن هذه يقولون زنيت ولم تزني وسرقت ولم تسرق فقلت اللهم اجعلني مثلها. متفق عليه. Anne dedi ki yakışıklı bir adam geçti. Ben de Allah'ım benim oğlumu da böyle yap diye dua ettim. Sen de Allah'ım beni onun gibi yapma dedin. O cariyeyi zina ettin, hırsızlık yaptın diye döverek götürdüler. Ben Allah'ım çocuğumu onun gibi yapma diye dua ettim. Sen ise Allah'ım beni onun gibi yap dedin. Niçin diye sordu. Yani çünkü bunun arka planını bilmesi lazım. Çocuk dedi ki o adam zalimin tekiydi. Onun için ben Allah'ım beni onun gibi yapma, yani onun gibi zorba yapma diye dua ettim. O cariye zina etmediği halde zina ettin diye dövülüyordu. Hırsızlık yapmadığı halde hırsızlık yaptın diyorlardı. Bunun için de Allah'ım beni onun gibi yap diye dua ettim. Buhari, Müslim'de geçen bir rivayet.
Burada tabi bu hadis-i şerifte Allah Celle Celaluhu o çocuğa işin arka planını öğretmiş ve çocuk ona göre de Allahu Teala kendisini konuşturmuş. Tabi bu hadis-i şerifte beşikte konuşanların 3 kimse olduğunu Efendimiz Aleyhisselam beyan ettiler. Ama başka hadis-i şeriflerden öğrendiğimiz kadarıyla 7 ya da 10'a kadar çocuklar var. Yani yine sahih rivayetlerle gelen. Ama burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 3 tanesini önemine binaen burada anlattı. Başka hadis-i şerifte mesela bir tane beşikte konuşan var. Yani anne kucağındayken o ashab-ı uhdud dediğimiz <coughs> ateşe atılanların içerisinde birisi kucağında, kadının kucağında çocuk var, atlamak istemiyor. Anne sen hak yol üzerinesin, sen de atla diyor ve çocukla beraber ne yapıyor? Ateşe atlıyor. O çocuk da yine beşikte konuşuyor. Bunun gibi farklı farklı rivayetlerde gelen hadis-i şerifler var. 7 ya da 10'a varan rivayetler var ama burada 3 tane diye Efendimiz Aleyhisselam belirttiler dediğimiz gibi. Yani bazen mesela hadislerde görüyorsunuz. Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı 5'tir diyor. Bazen 6'dır diyor. Bazen 7'dir diyor. Bazen 9'dur diyor. Demek ki yerine göre yani 5 taneyle sınırlı değil, 6 taneyle sınırlı değil, artabilir. Bu hadislere göre, gelen bize rivayetlere göre değişiklik arz edebiliyor. Burayla yetinir Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.